Tam Medya'nın sponsor olduğu podcast serimizden herkese merhaba. Ben Abdullah. Klasik bir giriş. Size birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Evet, bu bölümde birazcık klişelerden bahsedeceğim. Ee, yaklaşık kaç sene oldu hatırlayamadım da iki bin altıda mıydı neydi? Bizim bu paralardan altı sıfır atıldıktan sonra işte yeni para birimi falan. iki bin altıdan bu yana e, hala eski para birimini kullanan vatandaşlarımız mevcut. Olabilir, problem değil. Ben olayın ciddiyetinin e, olması açısından paranın büyüklüğünden e, dem vurmak için şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Yani çok klişe biliyorum ama yani bir milyon dolarınız olsaydı ne yapardınız? Ya hakikaten birbirimize şaka mahiyetinde sormuş olduğumuz bu soruyu oturup da şöyle bir düşünmek de bir lazım ya. Hakikaten yani. Ne yapardık bir milyon dolarımız olsaydı? Derken şunu fark ettim. E, geçen hafta mıydı neydi öyle bir şeydi. Arkadaşların evindeyiz, oturuyorum. E, balkondayız iki üç kişi. Çay demledik, içiyoruz abi. Akşam saat sekiz buçuk. Kaç tane? Bakayım üçüncü bardağımı içiyorum. Ama üçüncü bardağımı içerken şunu fark ettim ya, daha on beş dakika olmuş, ben üçüncü bardağı içiyorum. Yani burada zaten artık ben de bir patlama noktasına geldim. Şöyle ki patlama noktası, hazır bulmuşluktan bahsedeceğim şimdi birazdan. İş hayatına o kadar çok adapte olduk ki her an her dakika her şeye yetişmeye çalışmaktan artık kertenkeleye döndük yani. Bir işte ara varsa öğlen arası hemen orada yemeğini yemelisin. Çay molan varsa hemen orada çayını içmelisin. Sen bunu doyasıya yaptın yapmadın hiç önemli değil. Dinlendin dinlenemedin hiç önemli değil. O arayı kullanman gerekiyor. Yani öyle bir stabil robotlaştırıyor ki bu sistem. Kendi içerisinde zaten bu konuyla alakalı çok fazla şey söylendi, filmler çekildi, kitaplar yazıldı. Ama şuna dair e, birkaç bir şey eklemek istiyorum ben. Burada gerçekten ya önlem almalıyız ya da bir şekilde bunun üstesinden gelmemiz gerekiyor. Evet, saat sekiz. Çok güzel bir şekilde işe başlıyorsun ya da yedi buçuk, her neyse bir şekilde işe başladın ve bir e, ara geldi. Ara saatinde yemeğini yemelisin, işte çayını içmelisin vesaire. Bunu yaptıktan sonra geri işinin başına dönüyorsun. Ve devam. Bu hayat bu şekilde böyle devam ediyor. Ve hızlandırılmış bir şekilde. Hadi hızlı ol, her şeye yetiş, her şeyi anla, her şeyi duy, her şeyi bil, her şeyi gör. Bunlara adapte ol ve e, şey disiplinini yitirme ve bunu böyle bu şekilde yarın da aynı şekilde devam et.
Ve ben, hal böyle olunca bu sefer her şeyi hıp hızlı bir şekilde tüketmeye başlıyorsun. Her şeyi tüketmeye başlıyorsun ve işin e, trajik yanı diyorsun ki ya evet hiçbir şeye vaktim kalmıyor. Ben bütün işlerimi bir an evvel bitirmem lazım diyorsun. Okey. Bu sefer sen de olayı kanıksayıp hıp hızlı bir şekilde çalışmaya ve yaşamaya başlıyorsun. Bütün işlerini hızlı bir şekilde kapatıyorsun. Kendine hızlı bir telefon alıyorsun. İşte hızlı bir bilgisayar alıyorsun falan. Bu şekilde işlerinin bir şekilde yani hızlı bitmesini sağlıyorsun. Peki şöyle bir şey var. Bütün işlerini hızlı bitirdikten sonra geriye kalan zamanda yapmak istediğin şeyi hızlı yapınca ve bundan hiçbir zevk almayınca anlıyorsun işte o zaman hiçbir bok olmadığını. Yani örnek veriyorum, şu bütün işlerimi bir bitireyim de yapmak istediğim şeyi yapayım. Ya yapmak istediğin şeyi de bu sefer hıp hızlı yapmaya başlıyorsun. Abi sıkıntı orada. Yapmak istediğin ve zevk almak istediğin şeyi doyasıya yapamıyorsun. Vaktin olsa da yapamıyorsun. Çünkü ona evrildin. Hızlı yaşamaya evrildin. Hızlı görmeye evrildin. Hızlı düşünmeye evrildin. Artık yavaşlayamazsın. Ama zevk alabilmek için yapmış olduğun şeyden zevk alabilmek için, o anda kalabilmek için gerçekten yavaşlaman gerekiyor. Bu kadar hızın içerisinde olup da aynı zamanda yavaşlayabiliyor olmak gerçekten büyük bir meziyettir. Yapabilenler elbette vardır, bilemiyorum ama ben kendi adıma konuşayım, ben yapamıyorum. Bütün işlerimi hıp hızlı bir şekilde yaptıktan sonra yapmak istediğim şeyi de yavaşça yapıp böyle zevk alaraktan ilerlemek konusunda kendimi kaptırdığım için yapamıyorum yani, olmuyor. Onu da hıp hızlı bir şekilde bitiriyorum. Sonra yine bir boş bir zaman oluşuyor. Diyorum ki şimdi ne yapacağım? Belirsiz. Ve orada başlıyorsun işte tek tek çözülmeye ve birazcık yıkılmaya. İşte o birazcık o, o süreç birazcık problem oluşturabiliyor. Şimdi en başında dediğim gibi bir milyon doların olsaydı ne yapardın konusunu aslında şuraya bağlamak istiyorum. Ya bir milyon doların olsaydı ne yapardın bilmiyorum ama hafta sonu en azından ne yapacağımı bileyim. Ya da tatil zamanında ne yapacağımı bileyim. Ya da boşta kaldığımda ne yapacağımı ya da ne yapmak istediğimi bileyim. Yeter diyorum bana. En büyük zenginlik bunu olarak görüyorum kendimde. Elbette ki çalışma hayatının bir ritmi var. Buna ayak uyduruyoruz. Kör topal bir şekilde devam ediyor. Ama e, bütün bunların yanında kendi kişiliğimiz ve kendi yaşantımız da buna göre şekilleniyor. Bunun farkında olduğunda bunun acı verdiğini, bunun seni rahatsız ettiğini anlıyorsun.
Bu rahatsızlığın üzerinden gelebilmek için de gerçekten birazcık yavaşlama gerekiyor. Bir dur. Bir dur yani bir dur, bir dinlen. bir milyon doların olsaydı ne yapardın? Bunu planlamadık. Ben planlamadım, sizi bilmiyorum. bir milyon dolarım olsaydı ev, araba alırdım. Çok alışılagelmiş ve aşağılanmaya müsaitmiş gibi görünen bu düşünceden de birazcık bahsetmek istiyorum. Yani bir insanın bir milyon dolar olduktan sonra ev, araba almak istemesi e, bizim coğrafyamızda bir lüks ya da bir aptallık değil. Bunu bir kenara koymamız gerekiyor. En azından güzel de bir plan yani. Sonuçta barınma ihtiyacı, ulaşım ihtiyacını karşılamış oluyorsun. Bu bence kesinlikle yadırganacak bir durum değil. Fakat o kendi içimizde yaşadığımız o dünyadan bir an çıkıp kendi istediğimiz, gerçekten istediğimiz şeylerden zevk almak istediğimizde, alamadığımızı gördüğümüzde bu bize gerçekten acı veriyor. Bu sefer gerçekliğin kendisinden ziyade hayaller içerisinde yaşamaya ya da bunu yalandan bir şekilde göstereceğimiz en güzel mekan olan sosyal medyaya yansıtıyoruz. Yani aslında yalancılaşıyoruz. Bütün bir haftayı geçirdikten sonra güzelce kendi istediğimiz şeylerden yapmaya çalışıp zevk almaya çalışmak, bu çok insani bir şey. Bunu planlamamız gerekiyor. Bunun üzerine gerçekten mesai harcayıp düşünmemiz gerekiyor. Bunun için de durmamız gerekiyor. Çok hızlı yaşıyoruz çünkü. Kalkıp tabii ki de bu sisteme isyan edip de biz bundan sonra işe gitmek istemiyoruz diyemeyiz. Bütün bunları yönetime bizim elimizde. Bunun farkında olmak da önemli olduğunu düşünüyorum. Ve esasında şöyle bir şey var. Biz yapmak istediğimiz şeyleri bir kenara yazsak aslında hiç fena olmaz, iyi bir alışkanlık olur diye tahmin ediyorum. Klişeler bazen gerçekten can kurtarıyor. Çünkü zamanı geldiğinde hazır bulunmak gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Aklıma geldi ya bu e, Busta Rhymes mıydı neydi, öyle bir şeydi. Busta Rhymes diye okunuyor ya da neyse artık, Amerika'da ünlü bir D J. Bu arkadaş işe başlamadan önce işte birkaç tane radyo istasyonuna başvuruyor. Hiçbir dönüş yapmıyor ama bu deli gibi evde kendi aletlerine, kendi iş aletlerine neyse artık çalışıyor ve olaya çok hakim. Bir gün bir tane radyo istasyonunun bir sunucusu hastalanıyor ve bunu çağırıyorlar. Diyor ki hazır mısın? İşte tam olarak o sırada, o anda hazır olmadığını bir düşünsene. Bugün burada Busta Rhymes diye bir D J olmazdı. Çok da bilmem şarkılarını ama işte geçen gün gördüm YouTube'da. Bana da dedim bir motivasyon olsun, ben de size paylaştım. Motivasyon olur ama işte ne kadar nedenle değişir bilmiyorum.
O yüzden hafta sonunu güzel geçirmek için hazırlık yapmamız ya da dinleneceğimiz zamanı güzel geçirmek için hazırlık yapmamız gerçekten çok çok önemli ve bunu bir kağıda yazmamız çok klişe olsa da işe yarayacağını düşünüyorum. Yani değil bir milyon dolarım olsa ne yapardımı, ben hafta sonu ne yapacağım onu düşünüyorum. Bu kadar koşturmanın içerisinde bir milyon dolar sahibi olabilmeyi hiç düşünmedim. Ve esasında o sahip olursam ne yaparım bilmiyorum. Ama ben şu an istediğim şey hafta sonumu güzel bir şekilde geçirebilmek. Yani her şeyi hızlı yapmaktan evrimleşmiş olduğum bu yaşantının içerisinde yapmak istediğim şeyleri tadına vara vara yapabilmek için yavaş yaşamak istiyorum. Olay aslında bu kadar basit. Anlatmak istediğim şeyler aslında genel hatlarıyla bu şekildeydi. Ee, tabii ki de üzerine daha fazla konuşulabilir, yazılabilir, çizilebilir, hatta film bile çekilebilir. Neden olmasın? Bu podcast'i bile hızlı hızlı anlatıp kısa sürede çok şey anlatmaya çalıştım. Geriye doğru evrilmem gerekiyor. Birazcık yavaşlamalıyım. Kendi adıma konuşuyorum. Sizi bilmiyorum. Ama yalnız olmadığımı düşünüyorum. Evet, programın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Göreceksiniz.